Zümrüt Hanım, akrabanız Osman Bey 2 Eylül gecesi Şile'de bir otelde birlikte olduğunuzu söylüyor.
Reyting rekortmeni Yargı dizisinde Zümrüt karakterini canlandıran Esma Yeşim Gül, Bebek sahilinde görüntülendi. İlk oyunculuk deneyimini Yeşilçam adlı dijital dizide yaşayan 26 yaşındaki yıldız kendisini çok şanslı hissettiğini söyledi.
Öncelikle çok şanslı hissediyorum kendimi böyle bir işte olduğum için. Zümrüt karakteriyle ya biraz yargıya açık bir rol. Ama işin içine girdiğinde kesinlikle kendi handikapları, kendi iç dünyasında yaşadığı çatışmalarla yüzleştikçe daha da bir şefkat duymaya başladım. İlk başta tabii ki kaygılarım vardı. Hani ilk işim olduğu için nasıl karşılanır, çok yorum veya tepki alır mı diye ama hiç beklediğim gibi olmadı. Çok mutluyum açıkçası.
Yargıda yuva yıkan bir kadına hayat veren Esma Yeşim Gül, başta endişelerinin olduğunu ifade etti.
Tabii ki şimdi ilk işim olduğu için nasıl anılır, ne olur diye düşünüyordum ama çok dediğim gibi iç dünyasına girdiğiniz zaman aslında hepimizin yaşadığı, illa sadece aldatmak, birini aldatmak da değil ya, bir dostlukta da, başka yaşadığımız kendi iç dünyamızda kimseye söyleyemediğimiz sıkıntılarda da aşmaya çalışmak, onunla debeleşmek, bu yanını görmek bir karakterin benim için çok heyecan verici. Ya hem korkutucu hem heyecan verici, bunların hepsi de bana çok şey katıyor. Zümrüt'ü aslında çalışmaya devam ettikçe, onunla oynamaya ve onun hayatına girdikçe şefkatle duymaya başladım. Yani asla yaptığı şeyi tabii ki de savunmuyorum. Hani doğru bulmuyorum ama hepimizin hataları ve kimseyle yüzleşemediği bir kuyuya girersin ve oradan çıkamazsın ya. Bir türlü bu handikaptan kurtulamazsın. Zümrüt de şu anda öyle ve yaşadığı pişmanlık zaten yansıyor. Bakalım nereye evrilecek? Çok heyecanlıyım ben de.
Genç oyuncu rolüyle ilgili gelen tepkileri değerlendirdi.
Karakterden dolayı kötü yorum da alıyorsunuzdur. Böyle bir şey.
Alıyorum evet ama
Etkiliyor mu?
Tepki geliyor mu sokakta mesela?
ya geliyor işte ama bir o kadar da hani vicdan azabını ve üzüldüğü yanları da görebildiğimiz, ya salt şey değil, hani kötü karakter diye anabileceğimiz bir şey değil.
Esma Yeşim Gül, boynundaki nazar boncuklu kolyesinin de anneannesinin hediyesi olduğunu belirtti.
Kolyeyle sormak istiyorum. Nazar boncuğu. Nazara inanıyor musunuz?
Ya nazara çok inanırım, bu anneannemin hediyesi. Benim için hep koruculuğu olduğunu düşündüğüm için takıyorum. Nazara da ya inanmıyorum dersem yalan olur. Vardır yani nazar <laughs> doğrudur, inanırım.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkürler.
Sağ olun. Teşekkürler.